Sevgili spor müdürümüz Tosun Yavuz da şu anda stüdyoda.
Ben bak şimdi.
Ben ömrümde böyle bir yayın görmedim.
Ben konuşuyorum.
Sevgili Adnan Aybaba, kalktınız gittiniz. İstediğiniz vakit, istediğiniz vakit geri döndünüz.
Ne var?
Hepimizin sinir sistemini alt üst ettiniz.
Normal bir şey yani.
Beşiktaş maçını soracaktık.
Bak şimdi ben çok fena sinirlendim şimdi Adnan.
Değerlendirmesini isteyecektik.
Bunu giyiyor musun, giymiyor musun?
Osman sen zaten sen de beni gerdin, o da gerdi.
Giyiyor musun, giymiyor musun kardeş?
Sağ olsun Ersan abi güzel sözcükler kullandı. Osman tabii bu espri alıyor onun için gülüyor ama Cem'in gülüşü bence alaycı. Sen güzel gülüyorsun.
Ha?
Yani sen işi tadını yapıyorsun, şekerine.
Yok ya. Tamam ben seni severim istiyorsan.
Heh, ben de.
Sen şunu ceketi bir çıkar bir rahatla.
Niye abi?
Yani hazırlık yap şöyle bir rahat olmaya
Ne?
Sayın Tamburacı, şu anda Tosun Yavuz
konuşmaya.
Şimdi
spor müdürümüz beni uyarıyor. Benle bir şeyler konuştu. Doğru mu anlıyorum Sayın Yavuz? Ve bir şey istedi, bir şeyin sözünü aldı diyor. Yayına girmek için konuştunuz.
bak.
Yayına girmediniz, şimdi konuştunuz.
Ben Tosun bana bu sözü verdi.
Vallahi ben anlayamadım Sayın Aybaba.
Çünkü ben sözü aldım Tosun'dan.
Ne sözü verdi Sayın Aybaba?
Onun için de buraya tekrar dönüş yaptım. Bazı şeyleri burada açıklayacağım. Onları söyleyeceğim. Bu söyleme sözünü aldım ondan.
Bu insanlar size mesaj gönderiyorlar.
Hocam insanlar biraz beklesin abicim.
Kaç tane biliyor musunuz sayısı? 3000 tane mesaj geldi.
Abicim insanlar biraz beklesin. Zaten o insanlar yüzünden dengem bozuldu.
O insanlara ama
Bak ben bu insanları ben gösteriyorum ama ben internete falan fazla girmiyorum.
o insanlara saygı göstermek zorunda değil miyiz gecenin bu saatinde Sayın Aybaba?
Dengem bozuldu. Yok abdest alsın gelsin, yok formayı öpsün, yok şunu yapsın. Sen biliyor musun? Beşiktaşlar söylüyorsan oraya çıkamazsın, o formayı giyemezsin. O formayı giyersen çarşıdan geçemezsin, önünden gidemezsin, öbür taraftan çıkamazsın üstte. Sen bunları biliyor musun? Bir insan olarak sen bunlar...
Peki verdiğin sözü tutmayınca kızmayacaklar mı sana?
Bak ben sana bir şey, bu farklı bir şey.
Nasıl farklı bir şey?
Bak ben verdiğim sözü tutarım tutmam. Bu da farklı bir şey. Çok tutmayan var bu ülkede verdiği sözü.
Ya o ayrı abicim, sen Adnan Aybaba'yı temsil ediyorsun sen ya.
Ben Adnan Aybaba olarak bu bak tehditlere de bak ben Cem kardeşim bak ben tehditlere de benim için önemli değil, tamam mı? Eyvallahım yok. İşin tadı burada yaptığımızda Osman abi gülüyor, espri yapıyor, sen burada bu başka yere gitti. Tehdit ediyorlar beni.
Biz mi götürdük peki başka yere?
Niye ediyorsun sen?
Ben anlayamadım sevgili Cem Arslan.
Ben al sen götürün, ben sana sen
Yani
Programın
götürün diyor muyum?
sanki
idaresini de size bu dakikadan sonra siz sorun.
bir nasıl?
Sen götürün diyor muyum ben sana?
Burada kim Sayın Aybaba'yı zor durumda bıraktı? Kim üstüne gitti?
Hayır onu demek, sanki hani başka yere götüren bizmişiz gibi hesap soruyorsun bize
Abi ben sana bak
Ne istediniz
yani.
ben sana
Sayın Tosun Yavuz'dan? Müdürümüzden ne istediniz? Burada canlı yayında bizden isteyemediğiniz, ondan istediğiniz ne vardı kulise çıktınız?
bir kere şu şimdi bir baskıyı bir kaldıralım. Ben şurada rahat rahat bir konuşayım. Bak ben sana söylüyorum ben sana işte.
Ama açıklayın ne istediniz?
Ya burada bu baskı kaldı. Ben bazı şeyler ya fazla burada detay yapmayalım, tamam mı bence? Fazla burada detay yapmayalım. Ben sana söyleyeyim. Fazla burada detay yapmayalım. Detaya gerek yok.
İyi de yani giymeyeceğim, tutmayacağım sözünü o zaman.
Ya Cem bak. Burada biz
Ben Adnan Çakar'ı tanırım.
Nedir peki? Buyurun sizi dinliyoruz.
Delikanlı çocuktur şimdi.
bak. Ha, sağ olun.
Peki bir anlatın Sayın Adnan Aybaba.
Delikanlı çocuktur ama bazı şartlarda zorluklar meydana geldiği için verdiği sözü yemek durumunda kaldı.
Sağ ol, eyvallah. Bak bitti. Heh.
Yani gargı
Yemedim. Ben bir şey yemedim daha.
Ya giymediğin her
Hiçbir şey yemedim daha.
hadi abi
Ben
dakika sözü
program sonuna kadar.
abi
afiyetle yemiş oluyorsun.
Ha.
hayır ben bak ben
Giymediğin her dakika sözü yemiş oluyorsun.
verdiğim sözü yemedim ama ben buradan başka şeye, başka insanlara buradan sesleniyorum ve serzenişte bulunuyorum.
Ya sevgili Adnan Aybaba, bu ama bu şartları biz hazırlamadık.
Benim olayım şu. Bak hocam.
Yani başka yere nereye gitti bilmiyoruz ama.
İnsanlar bu şartları buraya getirerek yanlış yaptı.
Tamam mı?
Tamam da insanların yanlışını biz niye ödüyoruz?
Heh. Yanlış yaparsa ben bu formayı giymem.
İnsanların yanlışını neden biz ödüyoruz?
Giymekte de düşünürüm bak. Ben bunu da kesin söyleyeyim.
İnsanların yanlışını biz niye ödüyoruz?
Düşünürüm. Abi, olur mu ya? Bu kadar bu espri alınır bir yerlere getirir mi? Sen bu formayı giyemezsin.
Peki Sayın Tamburacı programın başından beri son derece ılıman bir tavır sergiliyor.
İki taraflı keskin. Olacak şey değil.
Siz iddianın diğer tarafı olarak normal şekilde taleplerinizin yerine gelmesini istiyorsunuz.
Bayağı.
Formayı önüne koydunuz. 2 gol atan Alex'in forması. Sevgili Ersan Çelik, siz sessiz kalıyorsunuz. Ben aramızda bu işi az önce de lanse ettiğim gibi bir büyüğümüz olarak, şu anda da faal bir gazetenin müdürü olarak, spor müdürü olarak sizden istiyorum, size bırakmak istiyorum. Sevgili Adnan Aybaba'ya bizim yanlış yapmadığımız ya da en azından ben öyle inanıyorum. Ne yapması gerektiğini, neye inandığınızı siz söyler misiniz? Her şey ortada.
Adnan ne yapacağını, hayır söyleyeyim Bülent, sevgili Bülent söyleyeyim.
Binlerce insan gecenin 2.30'unda bize mesaj gönderiyorlar.
Adnan ne yapacağını gayet iyi bilir. Ben şuna inanıyorum, sağduyulu. Evet biraz tepkiler gelmiş olabilir kendisine. Ama onu da anlayışla karşılıyorum. Ama şu var Adnan, bu bir espriydi. Bu espriden yola çıkıldı.
Doğru.
Ortam biraz gerilmiş olabilir, yanlış anlaşılmalar olabilir. Ama bu formayı giymen sana hiçbir şey kaybettirmez. Tam tersi. Bunu yanlış anlama yani, formayı illa giyip burada biz aman programda bir şov olsun bilmem ne olsun anlamında söylemiyorum. Yani önünde duran Fenerbahçe forması. Yani Fenerbahçe formasını ki sen çeşitli kulüplerin formasını giymiş, profesyonelce futbol oynamış bir kişisin. Fenerbahçe'de de oynayabilirdin ama Beşiktaşlılığından bir şey değişmezdi. Sen az önce de örneğini verdim. Can Bartu'yla rahmetli Metin Oktay birbirlerinin formasını giydiler ama Metin Oktay hep Galatasaraylı olarak kaldı. Can Bartu da hep Fenerbahçeli olarak kaldı. Seni de biliyoruz ki sonuna kadar Beşiktaşlı Adnan Aybaba'sın yani. Bu değişir mi? Değişmez. Samet Aybaba'nın Beşiktaşlılığı değişir mi? Samet Aybaba orada, burada, her yerde antrenörlük yapıyor. Ama bir gün belki inşallah gelecek Beşiktaş'ta teknik direktörlük yapacak. Ama Samet Aybaba hep Beşiktaşlıdır. Adnan Aybaba da Beşiktaşlıdır. Bu formayı giymek, ben şahsen Ersan Çelik olarak 30 yıllık bir spor yazarı olarak söylüyorum. Sana hiçbir şey kaybettirmez. Seni de yüceltir yani ayrıca.
Yani bu konuda
Gayet de sıcak bir görüntü olur. Çok da hoş olur. O formayı giydiğin zaman da gelip ilk seni tebrik edecek olan da benim. Bu cesaretinden dolayı ve giyeceğinden de eminim sevgili Adnan kardeşim. Forma burada. Sen Adnan Aybaba'sın ve Beşiktaşlısın.
Adnan vallahi ben sana
Bu değişir mi? Bak siyah beyaz taktık geldik. Kara Kartal kaybetti. Ne yapalım?
Hayır, maça geçemedik daha sevgili Ersan Çelik.
Güzel, güzel konuştu Ersan abi.
Hiç önemli değil.
Maçı soracağız size. Beşiktaş niye yenildi, Fener niye kazandı diyeceğiz, soramıyoruz.
Bülent bir şey söyleyeceğim.
Bu formayı giyersin sen. Hiçbir şey de kaybettirmez sevgili kardeşim. Adnan kardeşim, seni ben ta İskenderun'dan bilirim. Çeşitli kulüplerde sen futbol oynadın.
Biliyorum Ersan abi.
Forma giydin.
Sevgili kardeşim, bu forma sana da yakışır ayrıca, giy ama Beşiktaş forması gönlünün formasıdır. Gönlünün kapıları her zaman siyah beyazlı renklere açıktır. Ama bu formayı madem ki söyledin, Beşiktaşlı duruşunu göstereceksin kardeşim. Beşiktaşlılar sana hiçbir şey demezler.
Ben göstermemezlik etmiyorum.
Beşiktaşlı duruşun, bu formayı giyersin. Ekranlarda milyonlarca seyirci bizi izler.
Peki Ersan abi.
Sonra çıkarır koyarsın bir kenara.
Adnan bir saniye, bir saniye bir şey söyleyeceğim.
Güzel koca, biz bu duruşu gösteriyoruz da maçın hakemi hangi duruşu gösterecek?
Onu konuşacağız. Sen formayı giy.
Evet, onu da konuşalım.
Tamam
Formayı
Maçın hakim,
konuşalım.
giy.
yani maçın hakemi hangi?
Ondan sonra verilmeyen
Penaltı nerede?
Yunus Yıldırım
penaltıyı konuşacağız.
Gol geliyor. Evet, bunları
konuşalım.
Verilmeyen penaltıyı
konuşalım abi.
Konuşalım.
konuşacağız.
Evet, Fenerbahçe'ye
Bunları da konuşalım.
Başka şeyler konuşacağız.
verilmeyen penaltılar var. Onu konuşalım.
Yunus Yıldırım'ın bu maça nasıl geldiğini konuşacağız.
Konuşalım. Hepsini.
Evet.
Bak ne diyorum sana.
Tamam, bunları da konuşalım.
Sen formayı
Tamam.
Bunları da konuşalım abi.
giy, giy konuşalım. Giy, giy çıkar konuşalım.
Tamam konuşalım.
İstiyorsan arkana al, süeter gibi böyle.
Ya.
Öyle ya, alıştıra alıştıra.
Sevgili Cem Arslan bir şey mi söylüyorsun?
Evet, bir şey söyleyeceğim. Ben bu konuyla alakalı tek bir şey söyleyeceğim.
O ters olur.
Senin dediğin gibi milyonlarca kişi daha maça geçemedik. Maç hakkındaki görüşlerimizi söyleyemedik. Fenerbahçe'nin verilmeyen penaltıları var. Beşiktaş'a gösterilmeyen kırmızı kart var. Yunus Yıldırım Fenerbahçe'nin hakkını yemiştir.
Güzel söylüyorsun ya.
Hakem hataları var. Onları konuşacağız.
Allah Allah.
Daha bir sürü şeyleri konuşacağız.
Yunus Yıldırım aslan gibi maç yönetti be.
Nerede aslan gibi maç yönetti?
Madalya alması lazım Yunus Yıldırım.
Ama
Dalga mı geçiyorsun
Şaşırdım vallahi ya.
ben bu konuyla alakalı hani bu konuya gömüldük
sen?
Ben şaşırdım vallahi.
kaldık. Başladığımızdan beri forma giyecek mi giymeyecek mi?
Vallahi şaşırdım.
Gitti mi geldi mi onları konuşuyoruz. Abicim
Aslan gibi maç yönetti.
Ben bak.
kıvıracaksan bak bir şey söyleyeceğim. Bir dakika bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Peki ben kıvırmam. Kıvırmam. Ya, bu kıvırma lafı kötü.
Yani eğer formayı giymeyeceksen bak kıvırıyorsun ama giymiyorsun.
Bir kere bu kıvırma lafı kötü. Ben kıvırmıyorum bak. Ben hiç kıvırmıyorum. Ben sana bir şey.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Ha, kıvırmıyor, kıvırmıyor.
Teoman'dan
Açık duruyor burada böyle
Bu oyun
ya bir şey söyleyeceğim.
hiç. Kıvırdığı mıvırdığı yok.
bak, güzel bir oyun, güzel bir iddia, başka şey yok.
Açık duruyor forma.
Başka yere gitti.
Tamam bir dakika sevgili Teoman beni duyuyorsun değil mi?
Bu kötü. Ben kıvırmıyorum abi.
Sevgili yönetmenimiz bir daha alabilir miyiz?
O zaman ne oluyor?
Bülent izninle bir daha alabilir miyiz?
İnsanın şevki kalmıyor. Yok abi, orada oynadık yerine ben buradayım.
Bir daha alabilir miyiz görüntüyü?
Sevgili Cem Arslan, sabaha kadar 3 hafta önce girdiğiniz
Ben bunu mu seçeceğiz?
Tamam bir daha alabilir miyiz?
iddiayı mı izleyeceğiz?
Bir daha alabilir miyiz?
Bırak abicim abi.
Bir daha alalım.
Sevgili Teoman, kısa
Ne gerek var bir daha vermeye?
Ama
bölümünü bir daha izleyebilir miyiz iddianın?
Ben kıvırmıyorum. Ben kıvırmam bak.
kıvıracaksan giydiğin şey formayı da geçecek.
Ben hayatta kıvırmam.
Başka şey olacak artık o.
Benim işim kıvırmayla olmaz.
Yani bak eğer sen bu konuyla alakalı kıvıracaksan giydiğin şey formayı da aşacak, artık başka şeyler giymiş olacaksın yani.
Ben kıvırmam. Baba ben kıvırmam. Bir şey söyleyeceğim, ayıp olacak, burada olmuyor. Ters oluyor.
Söyleme işte.
Dernekler bizi şikayet edecek, mahkemeye verecek beni.
Tamam. Tamam söyleme işte. Bir daha alabilir miyiz sevgili?
Söylemiyorum. Ben kıvırmam.
Evet bak giyerim diyor.
Evet, biz tartışmaya devam ediyoruz bu arada izlerken.
Giyerim diyor.
Diyelim diyordu.
Biz
Evet.
Yani 100 kere izledik sevgili Adnan
orada iddia devam ederken
Ben giymeyeceğim.
Aybaba, siz inatla...
Bak ben giymeyeceğim de diyor muyum? Demiyorum.
evde mi giyeceksin? Götür evde giyiyorsun.
Düşünüyorum ben abi. Bak burada bir aslında burada bir protesto var.
<laughs>
Tepki var. İnsanlar bunu anlasın kardeşim.
Kime tepki var?
Bazı uç noktalardaki insanlara, bu futbolu köreltmeye çalışan, bu futbolu kemiren kenelere burada bir tepki var. Yeter abi artık. Bunlardan kurtulmamız lazım. Bu formayı giyip giymemek önemli.
Abicim bunu ayrı bir platformda konuşuruz.
Bu formayı tabii ki giyeriz.
Bunu ayrı bir platformda konuşur.
Evet, konuşuruz. Nerede konuşacağız?
Burada konuşur. Ayrı bir konu.
Nerede konuşacağız?
Daha maça giremedik. Bak adam kıvranıyor.
Türkiye'de işler düzgün olunca konuşuruz abi.
Programın sunucusu kıvranıyor. Daha maça giremedik. Bak saat kaç oldu?
Kıvransın abicim, bekleyecek.
2'yi çeyrek geçiyor. Daha maça giremedik kardeşim.
Tamam, bir anlamda bekle. Ne yapalım maça girip abi?
Yani bir gidiyorsun bir geliyorsun. Bir giyeceğim diyorsun bir giymem diyorsun.
Nedir bu şartlar? Peki girelim bir yerden maça girelim.
Görüntüler var. Daha 2'yi çeyrek geçe girdi.
Yani siz formayı giyecek misiniz, giymeyecek misiniz o bilemem. O sizin verdiğiniz, burada konuştuğunuz söz ortada, yayınladık.
Ve bir de kendisi istiyor Bülent.
O sizin anlayışınızla alakalı. Bir saniye sevgili Cem Arslan.
Kendisi istedi bu iddiaya girmeyi.
Kakafoni oluyor, hepimiz konuşmayalım birbirimizin üstüne.
Ben de eski.
Evet.
Bu formayı giyer misiniz, giymez misiniz bilmiyorum. 34.50'ye program başlamadan Gelen ve hala yağmur gibi yağan, çığ gibi büyüyen bir mesaj kitlesi var önünde.
Ben o kitleyi biliyorum abi işte.
Milyonlarca insanlar bekliyor.
Bir kitle.
Herkes sonucu bekliyor. Bu kararı siz vereceksiniz.
O zaman kardeşim,
Bunu biz de bilmiyoruz.
Tamam.
o zaman al bunu.
Niye hep şartlardan bahsettiniz? Ben onu merak ediyorum.